Altın Başarı Ödülleri Oyunculuk Onur Ödülü Sayın Tuna Arman. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum kendisini. Güçlü bir alkış istiyoruz.
Ne güzel böyle ödüllendirilen kişilerle ve yakınlarıyla birlikte olmak. Çok teşekkür ediyorum ödül için. Çok çok teşekkür ediyorum. 15 Ocak'ta tam 40 sene oldu bu meslekten para kazanalı. Sizlerin evlerine misafir olalı. Yani 40 sene dediğim için bakıyorum şöyle salonun ortalamasına. Herhalde annelerinizi, babalarınızı büyüttüm. Şimdi de sizler karşınızdayım. Ne mutlu, inşallah her zaman böyle ödüllerle, sizler gibi bizlere değer veren kişilerle birlikte oluruz. Ben oyunculuğum dışında hayvan aktivisti olarak bilinen biriyim. Vekilimizin söylediği, çok teşekkür ediyorum. Vekilimizin söylediği gibi engelden bahsediyor. Ben engelli hayvanların farkına varılması için bayağıdır zaman harcıyorum. Hayatımı 15 engelli hayvanla sürdürüyorum. Bazıları doğuştan engelli, bazıları da bizler sayesinde engelli bırakılmış. Yasayla uğraşıyordum. Cansız eşya olarak geçtikleri için onların canlı sayılması, şiddet ve tecavüzün suç sayılması için uğraşıyordum. Teşekkür ederim. Artık canlılar ama maalesef canlı oldukları için öldürme kararı alındı. Belki bunu da değiştirmek için projeler yapacağız. Eminim ki buralarda dolaşan kedimiz de adım atabildiğine göre her yere bizler de onlarla beraber adım atabiliriz. İyi ki varsınız, bu yolda olacağınıza eminim. Yine evlerinize geleceğim, televizyonlarınız açık olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.